Merhabalar. Bugün geçen sene benim de karşılaşarak nedenleri ve çözüm yollarını araştırırken edindiğim bilgileri ve deneyimlerimi paylaşacağım. Çiçek burnu çürüklüğü durumundan bahsedeceğim. Çiçek burnu çürüklüğü meyve ucuna yeterli miktarda kalsiyumun gidememesi, ulaşamaması sonucunda görülen bir durumdur. Önce meyvede kahverengi lekeler halinde ortaya çıkar. Sonra bu sarı lekeler genişler ve çürümeler başlar. Çiçek burnu çürüklüğü sanki sadece domateste karşılaştığımız bir durum gibi bilinse de aslında sadece domateste değil, biberde, patlıcanda, salatalıkta, kabakta, karpuzda, kavunda görülebilen bir durum. Peki neden böyle bir oluşumla karşı karşıya kalıyoruz? Düşük kalsiyum düzeyi, düşük fosfor düzeyi, yüksek magnezyum, yüksek azot, yüksek potasyum, yüksek tuzluluk, susuzluk, düşük nem, yüksek ışık ve sıcaklık çiçek burnu çürüklüğünün nedenlerinden olabilir. Çiçek burnu çürüklüğünün asıl nedeni, ana nedeni nedir diye sorarsanız ben de meyvenin kalsiyum noksanlığıdır derim. Yalnız bu noksanlık topraktaki kalsiyumun noksanlığı anlamına gelmez. Toprakta yeterince kalsiyum olabilir fakat bu kalsiyum meyveye iletilemiyor olabilir. Yani sorun iletimde de olabilir. Üretim alanlarında sürekli aynı ürünün yetiştirilmesi, aşırı gübreleme, sulama düzensizliği, sıcaklık nedeniyle aşırı buharlaşma topraktaki tuzluluk oranını artırır. Bu da kalsiyumun, topraktaki kalsiyumun meyveye iletimini olumsuz yönde etkiler ve çiçek burnu çürüklüğünün meydana gelmesine sebep olur. Yani topraktaki tuzluluk çiçek burnu çürüklüğü için bir nedendir. Yine dikimin soğuk toprağa yapılması, e, toprağın iyice ısınmadan e, yapılması e, meyveye kalsiyumun ulaşmasını engelleyecek bir durum.
Yine çapa yaparken e, kök uçlarına, saçak köklerin uçlarına zarar vermek, kök uçlarına zarar verilmesi e, su alımını, bitkinin su alımını e, olumsuz yönde etkileyeceği için dolayısıyla e, yeterli miktarda kalsiyum alımını da engelleyecektir bu durum. Şimdiye kadar e, çiçek burnu çürüklüğünün nedenlerinden bahsettim. Şimdi de bununla karşılaşmamak için alınabilecek önlemlerden bahsetmek istiyorum. Çiçek burnu çürüklüğünü gördüğümüz anda toprağa e, kalsiyum vermek e, toprağın tuzluluk oranını artıracağı için akıllıca bir çözüm değildir. Tamam, e, toprağa tabii ki kalsiyum vermeliyiz eğer ihtiyacı varsa, kalsiyum noksanlığı varsa toprağın. Fakat bu e, meyvede çiçek burnu çürüklüğünü gördüğümüzde yapılması gereken bir durum değil. Çok daha önceden e, yapılması gereken bir şey. Daha bitkiyi toprağa e, vermeden, dikmeden önce e, mesela e, sonbaharda ya da kışın e, bunu yapmamız gerekiyor. Peki ne yapacağız? Kalsiyum eksik görüyoruz. E, topraktan vermek akıllıcı bir çözüm değilse biz kalsiyumu yapraktan vereceğiz. Ama dediğim gibi sadece e, kalsiyum vermekle biz e, bu işi halledemeyiz. Çünkü sorun kalsiyum eksikliğinden e, kaynaklanmıyor olabilir. Kalsiyumun iletiminde bir sıkıntı yaşanıyor olabilir. O yüzden dikkat etmemiz gereken şey, sulamayı düzenli olarak yapmalıyız. Sulamamızı düzenli hale getirmeliyiz. Sulamamız düzenli değilse çiçek burnu çürüklüğü durumuyla karşılaşabiliriz. Düzene koyduktan sonra sulamayı e, bu şey düzelecektir. Sulama düzenli yapılarak toprağın e, nemi dengede tutulmalıdır. Bunun için de e, damla sulama yapmak işimizi kolaylaştırır. Seyrek ve çok sulama yerine sık ve az sulama toprağın kurumasına izin vermeyecek bir uygulama olacaktır. Bu durumda malçlama da toprağın nemini dengede tutacağından dolayı yararlı bir uygulama olacaktır. Çapa yaparken yüzeysel çapa yapılmalı, köklere zarar vermemeye çalışılmalıdır. Ayrıca fazla azot içeren gübreleme yapılmamalı ve soğuk toprağa dikim yapılmamalı. Ve bitkinin aşırı derecede büyüyerek kalsiyuma, fazla kalsiyuma ihtiyaç duymasına engel olmalıyız. Bunu da budama yaparak sağlayabiliriz. Yine hayvan gübresi de toprağa E, sonbaharda verilmeli. E, bu daha yararlı olacaktır. Fakat ben e, bunu e, başaramadım çünkü yanmış hayvan gübresini e, çok sonra bulabildim. E, ekim dikime yakın bir zamanda bulabildim. O şekilde kullandım. Fakat doğru kullanım e, sonbaharda e, bahçe boşken toprağa karıştırmak olacaktır. Yine toprağa tarım kireci uygulayabiliriz. Fakat bu da yine e, ekim dikimden beş altı ay önce olmalı. Yani yine sonbaharda yapmak daha mantıklı olacaktır. E, bu şekilde toprak ekim dikime hazırlanmış olmalı. Evet, e, bugünkü konumuz çiçek burnu çürüklüğü, nedenleri ve e, alınması gereken önlemlerdi. Umarım faydalı bir video olmuştur. Çiçek burnu çürüksüz bol ürünleriniz olsun efendim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.